Dostlar artık ağlanacak halimize gülüyoruz. Şimdi usta arabaya bakım yapıyor güya. Sağlam hortum takacağına yani fazla kâr edeceğini zannediyor. Oraya çürük hortumu takıyor. Ondan sonra Hacı abi diyor alalım canlıyı diyor. E, tamam canlıyı da alıyorsun. Hak etmediğin halde alıyorsun. Niye? Çünkü işine saygın yok. Kendine saygın yok. Kendine saygın olsa işine saygın olur. İşine saygın olsa da işini düzgün yaparsın. Dolayısıyla da helal kazanırsın. Ama ne işine saygın var ne kendine saygın var. Helal kazandığını zannediyorsun ama evine haram para götürüyorsun. Vatandaşın arabasına sağlam hortum takacağına çürük hortumu takıyorsun. Vatandaş da böyle yolda kalıyor. Ondan sonra senin kulaklarını çınlatıyor. Ne olacak bu halimiz? Allahü Teala iyi etsin. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Kaldık yolda. Çekici bekliyoruz. Dostlar mutlaka sizin de başınıza gelmiştir. Bu insanların, bu ustalardan çektiği nedir? Tabii ki mutlaka çok kaliteli ustalar var. Çok iyi işini yapan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlar baş tacı ama hak etmediği halde hak etmediği parayı alıp evine haram para götürenlere Allah hidayet versin diyoruz. Sizin bu konudaki yorumunuz nedir? Yoruma yazın. Allahü Teala bizi düzeltsin hayırla inşallah. Hadi bakalım. Allah'a emanetsiniz.